Merhabalar değerli izleyenlerimiz, SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle UEFA Avrupa Ligi son on altı turu Fenerbahçe Glasgow Rangers eşleşmesini değerlendireceğiz. Benim açıkçası gerçekten de merakla beklediğim, iple çektiğim bir Avrupa Ligi maçı açıkçası. Heyecanlıyım, Fenerbahçe'den umutluyum, ümitliyim. Fenerbahçe turun favorisi fakat Rangers bu kadar hafife alınacak bir takım mı? Kesinlikle değil. Şimdi Rangers'ın zaaflarını, Rangers'ı Fenerbahçe nasıl eler? Bu konuyu tartışacağız, bu konuyu konuşacağız. Fenerbahçe'nin son dönemdeki formunu ve gelişen oyununu sizlere anlatacağım. E, izninizle başlıyorum. Son olarak da videoya başlamadan kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi rica ediyorum ki unutmayın. Öncelikle Fenerbahçe'yi şöyle bir hatırlayalım son dönemdeki performansını. Fenerbahçe gerçekten de etkili bir performans sergiliyor. Hem ligde hem Avrupa'da hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda. Fenerbahçe bütün kadrosunu doğru rotasyonlar yaparak, doğru gir çıklar yaparak çok iyi bir şekilde kullanıyor. Yani burada Jose Mourinho'yu tebrik etmek lazım. Fenerbahçe ligde Antalyaspor'u adeta otuz dakikada e, yenip e, Glasgow Rangers eşleşmesinde daha rahat geldi diyebiliriz aslında. Onun evvelinde e, bir dört birlik Antep deplasmanı. Fenerbahçe kupada da gayet rahat bir şekilde elini kolunu sallaya sallaya çeyrek finale yükseldi. Bunun yanı sıra Galatasaray deplasmanında alınan bence olumsuz sonuç, Fenerbahçe daha iyi taraf olmasına rağmen maçta galip gelememişti. Fakat bunun bir tercih olduğunu, gereksiz riskler alınma, alınmamasında bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bunun ardından da öncesinde Anderlecht e, turu ve Fenerbahçe'nin bence mükemmel zaferi. Kasımpaşa galibiyeti de tabii ki bizim unutmamamız gereken etkenler arasında. Fenerbahçe Kasımpaşa gibi bir takımı da açıkçası çok fazla da zorlanmayarak yendi diyebiliriz. Fenerbahçe Glasgow Rangers eşleşmesine dönmek istiyorum. Muhtemelen on biri vereceğim. Bundan hemen önce Fenerbahçe'nin eksiklerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Fred cezalı. Bu aslında Fenerbahçe adına en büyük eksik. Anderlecht maçında gördüğü sarı kartın ardından cezalı duruma düştü. Yani Fenerbahçe'nin oyununun en önemli parçalarından birisi aslında Fred. Hem oyunun açıkçası enerji merkezi hem de orta sahanın beyni. Fenerbahçe Fred'in yokluğunda ilk defa bu sistemde sahaya çıkacak. Özellikle bu yakalanan serinin ardından, bu ivmenin ardından ilk defa Fred'siz bir Fenerbahçe izleyeceğiz. Fred'in yokluğunda Amrabat Szymański orta sahasını bekliyorum. E tabii ki bu orta saha da aynı şekilde bu enerjiyi ortaya koyabilir. Özellikle Szymański'nin enerjisinden faydalanıp Amrabat'ın oyun zekasını Fenerbahçe daha çok kullanmaya çalışabilir. Etkili de olabilir yani, neden olmasın. Fred'in yokluğunu umut ediyorum ki aramaz. Muhtemelen on biri vermek istiyorum.
Ben yine kalede İrfan Can Eğribayat'ı bekliyorum. Çünkü çok ciddi bir performansı var. Fenerbahçe'nin son beş haftadır falan kalecisini kesinlikle konuşmuyoruz. Ben konuşulduğunu hiç ama hiç duymuyorum. Stoper üçlüsünde Yusuf Akçiçek, Çağlar Söyüncü ve Skriniar'ı bekliyorum. Sağ kanat bekte açıkçası Osayi'nin cezası var. Oğuz Aydın'ın listede olmadığını biliyoruz. Bu yüzden Mert Müldür oynayacaktır. Fenerbahçe'nin orta sahası Amrabat ve Szymański'den oluşup Fenerbahçe'nin sol kanat beki Filip Kostic olacaktır. Kostic'in de çok ciddi yükselen bir ivmesi ve yükselen bir performansı var. Fenerbahçe'nin ön hattı da yine Tadic, En-Nesyri ve bence Edin Dzeko'dan oluşacaktır. Bir Talisca sürprizi olur mu? Olabilir çünkü Amrabat ve Szymański orta saha ikilisi, merkez ikilisini oluşturacak. Ama ben Fenerbahçe'nin Jose Mourinho'nun Tadic'in verdiği savunma katkısından vazgeçebileceğini özellikle de şu noktada hiç düşünmüyorum. İlerleyen dakikalarda Talisca'yı da izleyebiliriz. Bu da bir gerçek. Fenerbahçe alışkın olduğumuz oyununu devam ettirirse eğer ben Rangers'tan ilk maç özelinde gol yiyeceğini de düşünmüyorum. Ve Fenerbahçe'nin gerçekten de bu maçın başından sonuna kadar kontrolü elinde tutacağı, istediği skoru alacağı bir maç bekliyorum. Ha tabii ki bu bir Avrupa Ligi maçı ve her şey olabilir. Rangers sonuçta ilk sekize girmiş bir takım. Celtic'e üç atmış bir takım. E, Rangers'ın ne kadar tehlikeli bir ekip olduğunu ya da olabileceğini, bu potansiyeli tabii ki de biliyorum, göz ardı etmiyorum ama şu anda elimizde olan bir done var. O da şu: Rangers hiç iyi futbol oynamıyor. Rangers'ın şu an başında olan e, teknik direktör. Size nasıl anlatsam bilmiyorum, kime benzetsem bilmiyorum ama belli başlı uçuk kaçık fikirleri olan bir adam. Futbolda bunlar önemlidir, yeni denemeler önemlidir. Fakat takımın kimliğine göre minimal seviyelerde kesinlikle daha etkilidir. Rangers'ın bu anlamda da kolay bir şekilde mat edilebileceğini düşünüyorum. Mesela Tavernier'i herkes tanır. Tavernier çok iyi bir sağ bektir. Rangers'ın da bence en iyi oyuncularının başında geliyor. İkinci değildir. Fakat Tavernier'in sağ bek performansını bu adam alıyor, e, sağ stoper olarak kullanabiliyor. E, bu anlamda değişik değişik denemeleri olan bir teknik direktör diyebilirim. E, Hagi var, Ianis Hagi var. E, evet iyi bir futbolcu ama e, takımın en yetenekli ikinci ayağı. Yani bu seviyeleri düşündüğümüzde Fenerbahçe gerçekten de maçın ve turun favorisi olacak. Fakat Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken bence birinci futbolcu e, Cerny. E, gerçekten de bireysel anlamda e, dribbling olsun, çalımı olsun, adam eksiltme olsun e, Fenerbahçe'yi zorlayabilecek oyunculardan bir tanesi. Orta sahasında ise Diomande çok dinamik bir oyuncu Rangers'ın. Bunun yanı sıra onun yanında oynayan Raskin aslında klasik bir sekiz numara. Hangi sekiz numara? Evet, Rangers bir İskoç takımı, bunu ben de biliyorum. Bir önceki kısa videomda beni linçlemişsiniz arkadaşlar ama biraz İngiliz takımına benzetiyorum ben Rangers'ı. Yani Britanya takımı aslında. Sert, statik oyuncuların fazla olduğu ama o takım takımcılığı iyi yansıtan bir ekip Rangers. Böyle baktığımızda Fenerbahçe aslında ne olduğu belli olan bir takıma karşı sahaya çıkacak. E bu noktaya geldiğimizde de dediğim gibi Rangers'ta iki üç tane dikkat edilmesi gereken oyuncu var. E, Glasgow Rangers'ın özellikle sağ kenarı, yani Fenerbahçe'nin sol kenarı bu noktada belirleyici olacak. Maçın kilit bölgesi E, Fenerbahçe'nin sol bölgesi. Kimlerden bahsediyorum? Kostic ve Yusuf'tan. Evet, bu ikili çok iyi bir uyum yakaladı. Ama bu maç özelinde ben eğer ki Glasgow Rangers'ın hocası enteresan bir değişikliğe gitmezse, yani yine Tavernier'i sağ stoper oynatıp Cerny'yi on numaraya almazsa bu Tavernier ve Cerny kanadı Fenerbahçe'nin sol kanadını biraz zorlayacaktır. Bunun da engeli olarak Amrabat Szymański ikilisinin yer değiştirmesi mesela. Amrabat'ın oraya daha yakın oynaması çözüm olabilir. Ben Mourinho'nun zaten buna dikkat edeceğini düşünüyorum ki Rangers o kadar fazla silahı olan bir ekip de değil. Ama etkili silahı olan bir ekip. Fenerbahçe'nin bu bağlantıyı kırması gerekecektir. E, maçın kilit oyuncusu kim olabilir diye düşünürsek eğer, maçın kilit oyuncusu bence Fred'in yerine formayı alacak olan Sofyan Amrabat olacaktır. Sofyan Amrabat'ın orta saha performansı son dönemde memnun olunan bir performans değil. Yani ilk geldiği zamanki gibi kendisini ön plana çıkaramıyor. Fakat bu maç onun için de bir değişiklik olabilir. Çünkü Rangers çok temaslı, o şok pres dediğimiz baskıyı yapamayan bir ekip. Yapsa da başarılı olamayan bir ekip. Amrabat'ın en çok zorlandığı alanlar sırtı dönükken aldığı toplar e, ve pres yediği zamanlar. Yani Amrabat biraz daha rahat top alabilip oyunun kurulumuna dahil olabilirse bu Fenerbahçe'nin Rangers karşısında işini kolaylaştıracaktır. Amrabat'ı da ön plana çıkaracaktır. E tabii ki e, Fenerbahçe'nin üretim konusu birazcık sıkıntıya girebilir. Çünkü Oğuz Aydın e, bu maçta oynayamayacak statü gereği. Fenerbahçe'nin UEFA listesinde yok. E, Fenerbahçe'nin böyle bir kaybı var. Fakat bunu oyun kurgusuyla ben Fenerbahçe'nin halledebileceğini düşünüyorum. Mert Müldür de formda. Maçında, son maçında golü de attı. Bu yüzden Fenerbahçe'nin sağ kenarı çözüm üretebileceğini düşünüyorum. Ne olursa olsun ama Oğuz Aydın e, seviyesinde Mert Müldür çıkamayacaktır. Ha, ama e, savunma anlamını düşünürsek savunma anlamında da biraz daha iyi olacak Fenerbahçe adına. Ve böyle bir konudan bahsedebiliriz. Yani Fenerbahçe ilk maçta açıkçası bir farklı bir skor alsa bile, yani bir sıfır, iki bir gibi bir skor alsa bile ben İskoçya'da turu geçeceğini düşünüyorum. Ha, ama gönül ister ki Rangers kolay dağılabilen, kolay kırılabilen bir takım. Yani Fenerbahçe on beş yirmiye kadar ya da yirmi beşe kadar bir gol bulabilirse ben soyunma odasında iki sıfır bile gidebileceğini düşünüyorum. Ya tabii ki de bu benim umduğum senaryo. Maçın ne olacağı hiç belli olmaz. Sonuçta bir Avrupa Ligi maçı bu. Glasgow Rangers'da dediğim gibi Celtic, Celtic'e deplasmanda üç gol atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde büyük takımların arasında ilk sekize girmiş bir ekip. Burada benim en büyük aslında dayanağımsa Rangers'ın bu başarıları sağlayan hocasını kovması. Burada bir enteresanlık var. Normalde Türk takımları böyle saçma sapan kararlar verirler ama İskoç takımlarında da olduğunu yine görmüş olduk. Fenerbahçe gerçekten de avantajlı. Ben ümit ediyorum ki Fenerbahçe Glasgow Rangers'ı eleyip bir üst tura, çeyrek finale yükselecektir. Oradan da gelecek ekipler Fenerbahçe'nin yenemeyeceği rakipler değil. Son sekize kalırsa Fenerbahçe önde çok açılacaktır. Ben Mourinho'nun kesinlikle kafasında olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe için bir de şu açıdan bakmak lazım olaya. Fenerbahçe eğer ki bu turu geçerse ben lige bunun çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Neden?
Çünkü Fenerbahçe özelinde değil bu konu. Yani bütün futbol takımları başarılı oldukça, iyi sonuçlar aldıkça motive olan daha çok takım olabilen bir ruha sahiptir. Yani bunu bugün özeline düşünmeyelim. Fenerbahçe üç ay önce kötü giderken, o Jose Mourinho istediği sonuçları alamazken ne kadar çok haber çıktığını hatırlayalım. Oyuncular arasında gruplaşma var. Jose Mourinho sevilmiyor. E, yönetimle hoca arasında sıkıntılar var. Hep sürekli bu haberler çıkıyordu. Şu an bu haberlerin esamesini görebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü Fenerbahçe iyi gidiyor. İyi sonuçlar alıyor. Fenerbahçe geçen sene bugüne oranla Galatasaray'ın daha gerisinde. Geçen sene bugün Galatasaray'la iki puan fark varken bugün dört puan fark var. Fakat Fenerbahçeli taraftarlar, Fenerbahçe camiası şampiyon olacağına inanıyor. E, bunun tek sebebi alınan iyi sonuçlar, oynanan kuvvetli oyun, oynanan şampiyonluk oyunu. Bu duruma da böyle baktığımız zaman Fenerbahçe'nin ben Rangers'ı eleyip bu fırsatı kaçırmayıp lige de harika bir dönüş yapacağına inanan kısımdayım. Ve Fenerbahçe'nin üç kulvarı da rahatlıkla götürebileceği bir kadrosu var. Görüyoruz ki Talisca çıkıyor, Ziraat Türkiye Kupası'nda golünü atıyor. Yine En-Nesyri aynı şekilde. En-Nesyri oradan dönüyor, ligde de atıyor. Aynı zamanda Mert Müldür birdenbire sürpriz bir skor katkısı yapıp ligde gol katkısı verebiliyor. Şimdi Fenerbahçe her oyuncusundan meyvesini almaya başladı çünkü sistem iyi çalışıyor. Burada Jose Mourinho'yu tebrik etmek lazım. O yönetime yaptığı sunumun ardından gerçekten ne söylediyse birer birer yaptı. Ve şu an Fenerbahçe yönetiminin kendi içinde de taraftarlar arasında da konuşulan şey şu. Eğer ki Mourinho'yu biz sene başında istediği kadroyu tamamen verebilseydik biz açık ara şampiyon olurmuşuz. Mourinho bu güveni sağladı. Taraftarı ve bu düşünceleri arkasına aldı diyebiliriz. Jose Mourinho açıkçası teknik direktörlük ve iletişim dersi veriyor. Şu anda biraz lige dönmek istiyorum. Galatasaray'ı saha dışında açıkçası ben alt ettiğini düşünüyorum. Yani kontrol ciddi anlamda kaybolmuş vaziyette Galatasaray'da. Yani ipler de bu şekilde Mourinho'nun elindeyken ben Mourinho'nun şu noktada şampiyon olduğunu düşünüyorum aslında. Avrupa Ligi'ne de daha çok e, kitleneceğini düşünüyorum. Özellikle bir, bir ay sonra Rangers turundan sonra ve ligdeki bu Galatasaray'ın sert fikstürünün ardından taşlar biraz daha yerine oturacaktır. Lig gerçek puan durumuna ulaşacaktır diye düşünüyorum. Bize gerçek olan kısmı göreceğiz. Ben Fenerbahçe'ye başarılar dilemek istiyorum. Gerçekten de Yusuf'un forma giydiği, on yedi yaşındaki Yusuf'un forma giydiği, Fenerbahçe'nin gerçekten bir Avrupa takımı gibi oynadığı bu Avrupa maçlarını izlemeyi merakla bekliyorum ve bekleyeceğim de. Bu konuda Mourinho'ya teşekkür etmek gerekiyor. Fenerbahçe'ye teşekkür etmek gerekiyor. Fenerbahçe'ye bir de bu konu, şu konuda teşekkür etmek gerekiyor. Fenerbahçe son senelerin en çok ülke puanı toplayan takımı. Fenerbahçe bu başarıyı sağlarken ülkesinde neredeyse hiçbir başarı elde edememiş bir takım. Bunun iyice düşünülmesi gerekiyor. Fenerbahçe bu yani Türkiye'yi temsil ettiği Avrupa arenasında evet başarılı oluyor. Fakat Türkiye'de sürekli bir eksi, sürekli bir eksi, sürekli bir eleştiri, sürekli bir kavga. Bunun sebeplerinin iyi düşünülmesi gerekiyor. Bunu sadece Fenerbahçe'nin değil, bütün takım taraftarlarının düşünmesi gerekiyor.
Ben e, ümit ediyorum ki Fenerbahçe yine Türkiye'yi bir kez daha gururlandıracaktır ve Rangers turundan, onun ardından da final yolunda alacağı başarılarla ülkeyi, ülkemizi çok mutlu edecektir. Tek temennim bu. Açıkçası beklentim, heyecanım da bu. Çünkü Jose Mourinho demek, şampiyonluk demek, kupa demek, başarı demek. Buna inanıyorum ve açıkçası ümitle e, bekliyorum diyebilirim. Bugünlük yayınım bu kadar. Maç sonu yayınında e, Berat ve ben yine karşınızda olacağız. Şimdilik beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bize ulaştırmayı, yazmayı rica ediyorum ki unutmayın. Hoşça kalın.